Arkadaşlar merhaba, Ersan ben. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Şimdi size e, güzel bir ibretlik bir hikaye e, okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. Bir gün Peygamber Efendimiz'e bir sahabi eşinden şikayete gelir. Benim eşim misafir sevmiyor. Bana da bana ne gibi tavsiyede bulunursunuz der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yarın size misafir olacağım. Eşin ben içeri girerken de baksın, çıkarken de baksın der. Sahabi eşine Efendimizin geleceğini müjdeler. Eşi çok sevinir. Yalnız dışarıdan içeri girerken de çıkarken de bakmasını söyler ve hazırlıklarını yapar. Ertesi gün olur. Efendimiz gelirken pencereden bakınca ne görsün? Efendimizin gümüşten tepsi içinde cennetten çeşit çeşit yiyecekleri de beraberinde getirmiş. Efendimiz'i bir sevinç içinde ağırlarken sonra Efendimiz yola koyulmuş.
Geceyi sana yazdım, sızımı sana tutundum, güzel sesine tenine tutundum.
Sahabenin eşi tekrar pencereden bakmış. Bir de ne görsün? Getirdiği tepsinin içinde yılanlar, çıyanlar, akrepler, böcekler doldurmuş, geri dönüyor.
Çaktım ateşi sesime, ateşi tenime.
Hemen eşine seslenmiş, korku içinde anlatmış. Eşi koşarak Efendimizin yanına sormaya gitmiş.
Ay aydınlık sana yandım, güler yüzüne yandım, yanarım sana.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durum karşısında eşine anlat. Misafirin güzelliği yiyeceklerle, ikramlarla, bereketlerle gelir ve evden giderken de bütün kötülükleri alır ve götürür.
Geceyi sana yazdım, sızımı sana tutundum, güzel sesine tenine tutundum.
Tepside gördüğü kötülükler, günahlar, kavgalar, dövüşler, böcekler, yılanlar, çıyanlar misafir ile çıkar ve gider. Eve huzur ve bereket gelir.
Çaktım ateşi sesime, ateşi tenime.
Rabbim cümlemizin yuvasını misafirsiz bırakmasın. Amin inşallah. Teşekkürler, sağ olun.
Ay aydınlık sana yandım, güler yüzüne yandım.